Vallahi en güzel günümüz bu, mutlu günümüz. Allah'ım herkese nasip etsin. Oğlumuz, son oğlumuz artık. Burak'ın güzel gününde sizi aramızda görmekten, misafirimizi ağırlamaktan çok mutluyuz. İnşallah güzel bir gece olur, misafirimiz zevk alır, eğleniriz hep beraber.
Teşekkür ederim yani ilginize, alakanıza. Sağ olun. Sevenlerimize de çok teşekkür ediyoruz geldikleri, bizi bugünümüzde yalnız bırakmadıkları için.
Kardeşimizin sünnet gününü görmek, onun sünnetini yapmak çok güzel, çok onur verici bir şey. Gelen bütün dostlarımıza çok teşekkür ederiz.
İnşallah e, her zaman böyle çok mutlu, sevenlerin yanında olduğu bir ömrü olur. E, çok mutluyuz, çok güzel geçiyor her şey.
Ben dedesiyim. Böyle günden mutlulukuz yani. Böyle günde bir mutlu olduğumuzu duyuruyorum yani.
Ben de ikinci abisiyim, Mert ben. E, hayırlısı olur inşallah.